Günaydın arkadaşlar. Hoş geldiniz. Geçen hafta zannediyorum YÖK tarafından bir duyuru yapıldı. Ben size de hatırlatmak isterim. Finalleri de artık online yapacağız. Yani bu dönem yüz yüze bu dersi yapmak veya sınavını yapmak mümkün değil. Zaten bu hafta inşallah bitiriyoruz. Vizeyi altı Haziran demiştik zannediyorum. Onun zaten biz hazırlığını yapıyoruz. Soruları hazırlıyoruz. Yine aynı şekilde birinci vize gibi olacak. Aynı miktarda soru, yine farklı kitapçıklar, farklı sorular şeklinde bir şey düzenliyoruz. Süre yine muhtemelen aynı olur. İkinci vize o şekilde olacak. Tahmin ediyorum ondan bir ay sonra da yine duyurulur zaten. Yani Temmuz'un ilk haftası zannediyorum finalinizi olursunuz. Böylece bu dersi yani büyük oranda online bir şekilde halletmiş olacağız. Yani ben kendi adıma konuşursam yani elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Zaten slide kullandığımız için ders içerisinde de normalde yüz yüze derslerde çok fazla sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Bazen bağlantıda problem olabilir. Bunun haricinde YouTube'da paylaşıyorum biliyorsunuz. Bütün kayıtları düzenledikten sonra. Sınavlar yani neredeyse yüz yüze sınavlar gibi bir sonuç verdi. Ortalama elli falan bizim sınıfın ortalaması. Yüz yüze sınavlarda da geçen dönemlerde hemen hemen aynı sonucu elde ediyorduk. Dolayısıyla büyük oranda belirli bir başarı yakaladığımızı düşünüyorum. Yani dersi işlemek konusunda ve değerlendirmek konusunda. E, tabii sizlerin çok daha farklı düşünceleri olabilir. Sıkıntılar, zorluklar yaşamış olabilirsiniz. E, evdeki ders çalışma ortamını kuramamış olabilirsiniz. Yani o da önemli bir şey. E, ama tabii ki hala geç kalmış değilsiniz. Epey bir zaman var. Şimdiden başlayın arkadaşlar. Birinci vizeden sonraki konulardan sorumlusunuz. Onu duyurdum zaten Google Classroom'da. Yani birinci vizede gördüğünüz, eğer bölüm sonundaki problemleri çözdüyseniz, konuyu iyi anladıysanız, yani çok iyi notlar almanız mümkün. Bizim sınıftan hatırladığım kadarıyla yani doksan civarında not alan, seksen civarında not alan birçok arkadaşınız var. Mümkün yani. Sadece gayret edin, kendinizce bir çalışma ortamı oluşturmaya çalışın evde. Olabildiği kadar, yani mutlaka olumsuzluk vesaire falan vardır ama bunu da aşabilirsiniz. Birçoğunuz zaten derse dönem başından beri katılıyorsunuz. Çoğunuzun da notları iyi zaten. İyi olmayanlar da birinci vizeden aldıkları ibretle, dersle inşallah çok daha iyi duruma getirirler.